Komple çek, komple çek. Komple çek, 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 çek.
Adem abi sana ilan numarasını atıyorum şimdi ben.
Yamaha mı hocam o?
Yamaha. R25'ler var ya. Semih de benim Beraber kullanıyoruz.
Topun üstüne gidiyor biraz.
Semih var ya tesis amiri.
Mustafa başa kaç.
Evet.
Ama satmak zorundayız. Masraflar çok. Burak'ın okul parası bir kamyon parası. Muhtemelen öyle. Su var mı ya? Zahit.
Şu şeyden alsınlar be.
Nereden?
Bizde var mı? Yengenlerin oraya git bak.
Gel. Gel.
Zahit benim arabada var bak ama.
Adem abi takip numarasını attım sana.
Tamam ben atacağım şimdi adama.
Evet. Hadi top iste şimdi.
Ali. Evet al eline. El topuna başla. 3 tane adım atıp pas veriyorsun arkadaşına. El topuna başla. Haydi. Başla el topuna. 3 tane adım atabilirsin. Evet. 3 tane adım atabilirsin. Evet. Hadi kırmızı. Evet aferin Tuğrul.
Bir tane numara atacağım sana.
Evet, güzel.
Sahibinden.com'da Çekersen.
Evet güzel. Çınar düşürdü. Çınar düşürdü. Bırak topu. Evet.
Atacağım şimdi.
Evet. Aç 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 aç. Aç. Evet. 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 Evet oldu. Oldu. Güzel oldu.
Hocam Aras'la oynuyoruz.
Hayır. Alparslan. Evet, evet. Zahit bir gelsin geçeceğim ayağa. Zahit geldi mi?
Yine yüzünü yıkamaya gitti.
Tamam sarı kullan. Sarı. Evet aç sarı. Evet tut topu. Hadi Mustafa.
Uzaktan uzağa. Hadi. Turuncu.
Tamam hadi o zaman budur.
Evet aç Ali, aç Ali. Topu tuttun Ali. Gel Ali. Topu tuttun. 3 tane adım attın değil mi? İzin veriyor musun 3 tane adım at? Açıl bir kırmızı. Gel böyle bir 3 tane adım at. Ondan sonra bunu at ya. Ya biraz aklını kullan. Çok az aklını kullan. Çok az. Evet. He, aferin Tuğrul. Aferin oğlum. Bravo sana.
Haydi haydi haydi.
Evet, al ayağa. Ayağa geç. Evet oyna.
Haydi.
Lan kurnaz.
Adam geldi. Hadi Ali ne bekliyor?
Oğlum normalini verdik de varyetesi kaldı.
Gel bakayım.
İlk önce normal ayak içi. Bırak hareketi.
Heh.
At. Düzgün kontrol et, pas ver.
Yavuz.
Evet. Varyeteyi bırak. Ver. Tut ilk önce.
Sen hasta mısın?
Pas ver. Evet, bu kadar. İlk önce basiti yapacağız.
Gene mi be? Sen niye bu kadar hasta oluyorsun?
Bravo Alparslan.
Biraz daha canlı.
Ortaya ver. Evet, geç oraya gel. Ali gel buraya.
Mustafa uyanık ol Mustafa uyanık ol. Hadi hadi başla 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 Fethi başla.
Hadi hadi hadi. Hazır.
Ciddi misin?
Tamam hadi tamam devam.
Gezdir. Evet.
Pas Baki pas Baki ha.
Evet Baki.
Çok güzel.
Evet Asaf.
Evet sen de Ali. Çınar top iste.
Abi ne haber?
İyi çok şükür sen nasılsın?
Terse Çınar terse. O tarafa değil öbür tarafa. Evet bu kadar bak.
Yok şey. Bundan sonra
Evet aç aç. Evet bak bu tarafa. Evet bu kadar.
Çok iyi. Sakin Mustafa. Durdur Mustafa önce.
Evet. Aç turuncu. Evet aferin Ali.
Ali o kramponu
Fethi kontrol pas. Kontrol pas. Kontrol pas.
Aferin.
Evet aç. Aç turuncu oyunu. Aç.
Evet. Aferin Duru aç şimdi.
Evet.
Aferin Ali.
Sen de vur tekte.
Çınar.
Bu tarafa Çınar. Bu tarafa.
Çınar. Aç böyle Çınar.
Bak etrafına. Etraf kontrolü yap.
Aldı. Aldı. Ya sakin. Sakin şimdi. Şimdi sakin.
Aç bak.
Aferin Zahit. Aferin oğlum. Ayağında kalsın ama Zahit. Ayağında kalsın. Evet.
Evet Çınar.
Evet. Evet Zahit, aç şimdi. Evet aç. Evet aç aç aç.
Gel.
Evet bırak. Gel burası. Yelekleri çıkar bana ver, buraya gel.
Burası gel, evet topları yürü, burası yanıma gel.
Yelekleri çıkar buraya gel.